<chuckles> Gene Burak'a saldırıyorum falan.
<chuckles> Burak gel buraya gel.
Yok. Oy Burak kaçışa bak.
Allah'a emanet beyler.
Ya çok kötü bir şey değil mi ya?
<laughs>
Hayır ya hayır. En alta düştüm.
Tamam tamam ben kırıyorum şeyleri.
Kır kanka. Ben de altta
Dur kanka.
Ya orada sandık falan yok mu ya?
2-3 şomar atayım da. Bazı insanların aklı başına gelsin. Herkes haddini bilecek.
Kanka.
Ekmekle niye vuruyorsun? Nimetle vurma. Patatesmiş o.
<laughs>
Nimetle vurma yüzsüz herif.
<chuckles>
ELİTRA buldum.
Lan ELİTRA buldum.
Ya kanka ya.
Lan ELİTRA buldum. Ben de buldum.
Harbi mi?
Aa.
Nasıl ya? Beyler bana da verin ne olur.
Aa, maske. Aa, hadi bakayım çok değerli.
Kanka ne olur.
Elmastan daha değerli şeyler bulmuştuk hani.
Easy.
Kanka elmas veririm.
Easy.
Elmas veririm.
<laughs> Beyler neredesiniz?
Çıkamıyorum. Çekilirsen çıkayım kanka.
Yukarıya bakan var mı yukarıya?
Maske artık bırak beni.
<laughs> Nereden buldun?
Kanka arabanın bagajından.
Ya arabanın
Bak dedim kanka hani gizli gizli koyuyorlar.
Şurada şu arabanın bagajını açtım kanka. Bir baktım ELİTRA. Neyse ben uçarak bizim base'e gidiyorum beyler.
Of ya.
Bir isteğiniz
<chuckles>
Beyler benim
var mı?
Dur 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 Burak.
yok. Benim yok. Siz bana da verin ne olur.
<laughs>
Sırtınıza falan bineyim.
Burak dur bak. Burak ben de geliyorum bak bak.
Oğuz gel.
<chuckles> Çuf çuf.
Oğuz bir de havai fişeğin var mı? Fişek de var bende. Lan!
Harbi mi?
Oğuz bize vuruyor bu ha.
Lan biz kanatlı çetesi.
Oğuz.
Maske team maske. <chuckles> Gene Burak'a saldırıyorum falan.
<chuckles> Burak gel buraya gel.
Yok. Oy Burak kaçışa bak.
Allah'a emanet beyler.
Ya çok kötü bir şey değil mi ya?
<laughs> Bakıyor arkadan.
<laughs>
<laughs> Kanka maskenin bakışları görsen. Kanka araya maske TP at.
Ayıp be.
Ben de atıyorum dur.
Gelmiyorum.
<laughs> Oğlum çok kötüydü. Kanka biz uçarak gittik orada.
Arkadan izliyor ya. Çok kötü.
Kanka <laughs>
<laughs>
<chuckles> Hayır yani.
arkadan izliyor ya. Oğlum çok komikti ya. <chuckles> Kanka burada bal blokları var.
Hayır ya.
Bunları yiyebiliyor muyuz?
Ye onları ye ye. Yiyebiliyorsan ye. Oğuz gel şeye gidelim. Maskeyi bırakıp.
Bunlara yapış.
Maskeyi bırakıp şuraya uçalım gel. Maske TP at. Gör en azından sen de gör.
Oraya uçamayız.
Gelmiyorum ben.
Bak şeye maskenin yanına gidelim.
Gel gel buraya gel.
Oradan uçalım.
Buraya gel. Ha, maskenin yanında mı?
Ama maske ne yapıyorsun? Maske kendine ev mi yapıyor buraya?
Küstüm.
<laughs> Oğlum arkadan bakışın çok kötüydü ama ya.
<laughs>
<chuckles>
Evet böyle iki kişi yola çıkmışız biz. <laughs> Maske.
<laughs> Ama çok kötü ya.
<laughs>
<laughs> Burası niye bu kadar kalabalık?
Kanka kaçalım haydi.
Neyse dur. Kanka gel gel şuradaki adaya gidelim. Uçarak gidebiliriz.
Nereden?
Bak buradan gidebiliriz.
Ha, şuraya.
Gel gel gel. Woo! Kanka gidiyoruz ha. Vallahi <chuckles>
Benim de hiçbir şeyim yok.
Sana bir şey değil mi? Maske nerede?
Aga be.
Maske yine mi orada? Of kafa attım lan.
Ah!
Ne var?
Kanka elmas var, havai fişek var.
Oğuz ne var? Lan öldüm. Oğuz patladım.
Aman tiplere bak. Kanka bu gezegen bu ne böyle?
Kaçalım Oğuz.
Ben burada şuraya böyle biraz çöp atayım.
Şeyim yok.
Maske. <laughs> Yok şimdi.
Benim işim yok.
Normalde vereceğim de ondan sonra şey diyecek. Enayi diyecek, o yüzden vermeyeyim.
<laughs> Aynen aynen.
Evet. Kanka aynı bak.
<laughs> Yoksa vereceğim. Bak yoksa vereceğim. Vallahi diyorum bak.
Kanka burada bir tane
Kanka ben ne zaman öyle bir şey dedim?
<laughs> Ah sana
sandık mı var sadece? Kurşun yedim. Sol yanımdan.
kanka yok, yanlış söylüyorum. Buna ne lazım biliyor musun? Leyla ile Mecnun fon müziği.
Ne oluyor oğlum? Bunu yanıyor.
Öldüm lan.
Maske tahta yapmasaydın keşke.
Dur bak şimdi dur.
Sizi ilgilendirmez.
Dur ne yapacağım.
Allah!
<laughs>
<laughs>
Saldırı var.
Anam, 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 anam. Kanka suratıma obsidyen kapatıyordun az kalsın.
Ne güzel lan bunu oynamak. <laughs> Burada bunu görmek çok iyiymiş.
<laughs> Allah'ım.
Bir daha koyacağım. Beyler.
Kanka bende 2 tane havai fişek var. Onları kullanabilirim.
Tam 5 de bende var. Yetişiriz be.
Maske oğlum gel ya, maske gelsene bir TP atsana bana.
Maske bu evet.
Gelmiyorum, gelmiyorum.
Gel gel TP at, TP at.
<laughs>
Bayağı bir yemek var fırında.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Kanka ben gemiye yol yaptım.
Kanka ben ençli altın elmayı koyuyorum sandığa. Lazım olan, ihtiyacı olan altın.
Beyler gemiye gelin gemiye. Gelin gelin.
Maske.
Ne?
Sana bir hediyem ama yok ya, bunu da Burak'a vereyim kanka. Çok abartı olur. Her şeyi sana veriyor gibi.
Alamazsın ya boş ver.
<laughs> Burak gelsene bir.
<laughs>
Sana da bir hediyem var Burak.
Bir dakika.
Gel.
Ölüyorum, ölüyorum.
Kötü kötü şey bana verecek. Kanka dur yol yapayım, ben şu an çalışıyorum.
Yo, kötü mü? Gelsene bir.
Çalışıyorum çalışıyorum. Gel sen gel.
Sen TP at bir yanıma gel be. Biz biraz...
Emekçi adamım ben, emekçi.
Ya ben de emeğe karşılık veren adamım işte.
Yanıma gel.
Gel TP at.
Tamam dur geliyorum şimdi. Yapmam lazım.
Ben de sana hediye vereceğim diyorum. Adam yok yok yok.
Lan! Lan! Ölmeyeceğim! Ölmeyeceğim! Al işte. Adamın yaptığı harekete bak.
<laughs>
Karaktersiz herif ya. Bu ne ya?
<laughs> Ne oldu?
Yüzsüzlük abi. Adama verdin.
Şey yaptı değil mi?
Verdiğin elitrayla beni tekledi herif.
He? <laughs>
Düşmeyeceğim ki, inat ettim. Havai fişekle kurtuldum. Geri geliyorum lan. Neredesin?
<chuckles> Hayır ben değilim.
Buraya gel. Buraya gel vallahi.
Barış, Barış.
Oo, hadi eyvallah.
Yeah, hadi bakalım.
Ben bunun gazıyla buradan bile süzülürüm.
Kanka şimdi maske gelsinize bir kanka eve uyuyalım.
Heh. Evet.
Biraz problemli uyuma sorunumuz var ama.
Aha evet. Lan ölüyorum Oğuz.
Hayır! Biraderim için.
Ölmedim.
Biraderim.
Ölmedim. Oğuz koş.
Gel kanka.
Maske.
Dal dal eve dal. Eve dal.
Kanka maske ne yapacak şimdi? Maske TP atsana.
Maske eve gel. Aha.
Kanka gemiye geliyorsunuz mu?
Kanka.
Bak giriyorum.
Kanka herkes gemide bu arada Burak.
Allah ısrar etsin.
Allah.
Burak. Burak sen çok masumsun be.
Maske tamam. Konuşma şu an tadım kaçtı.
Ben de gemideyim kanka. Geminin içi sıkıntı kanka.
<laughs> Tamam sen yanlış gemidesin kanka.
Kim açtı server'ı?
Ben açtım kanka.
Burak.
Burak.
PC.
Kanka buralarda çevrede bayağı güzel bloklar vardı arkadaşlar.
Nereye?
Evin üstü, evin üstü.
Ha anladım. Tamam oğlum tamam, sakin ol ya. Bu ne şiddet Celal ya.
Bilmiyorsun kanka.
Geldim.
Birazcık gerilmiş.
Sercan al.
Yeterli mi?
Yeter.
Kanka sandığa bıraktım bir sürü.
Yetmez yetmez, daha da yukarı.
Kanka çok rahat gidiliyor ya. Biraz abarttık yani. Bak gemiden geri adaya dönerim ben buradan.
Amacımız gemi değil ki kanka.
Abi on maske.
Kanka buralarda bak şu. Aa!
Aman zümrüt çıktı. Ya kanka şu sinir bozanlar falan delirtecek beni.
Dur sıra sıra keseceğiz.
Kanka bu spawnerları kessek mi acaba?
Ha nerede ki?
Kanka spawnerları ben kırdım 3-4 tane de oğlum tek atıyor bunlar.
Kanka onlar çok güçlü ya.
Oo zümrüt çıkıyor ama bak.
Aa burada bir tane daha var.
<clears throat> Aa büyücü var. Sinir bozan gönderiyor. Help me. Burak, Burak koru beni Burak. Oğlu Sinir bozanlar geliyor.
Kanka neyle koruyayım neyle?
Kanka bak şimdi.
Aa geliyor.
Oğlum Sercan nasıl direkt elmas şey zırhla geldi?
Kim o? Göster bana.
Demir zırhla.
Ha, çaldım, ne oldu? Nerede o? Göster bana.
Kanka işte şu, bak büyücüler yapıyor büyücüler.
Beyler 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 beyler.
Öldür.
Oğuz üç elmasa korurum seni.
Arkadaşınız ölüyor, arkadaşınız ölüyor.
Kanka bayağı ölmeme totemi çıktı.
Aa!
Bu ölmeme totemini kanka ikinci elime alsam çalışıyor mu maske?
Kırdım, kırdım.
Çalışıyor çalışıyor çalışıyor.
Çalışıyor.
Tamam.
Öldüm be.
Öldürdük. Easy.
Ha, burada mezarlar var.
Kanka ganimet 3 kitabım var. Yani güzel bir kazma yapıp basalım kanka.
Tek yeden.
Herkese elmas set falan yaparız.
Olur. Ama elmas kazma kimde duracak işte.
Ben de dur.
Sen <laughs> maske de durmasın. Ben maske durmasın istemiyorum.
<chuckles>
Sıkıntı yaşayabiliriz.
Ya Max beni bak ya.
Kanka şu sinir bozanlar Allah'ım delirtecek beni.
Kanka adam.
Sercan Sercan.
Gelişe bak ya.
Bak ölmeme totemini öyle kullanma lan. Nether'a falan gideceksek.
Üzümü satılır.
Ha değil mi?
Ya yeter yeter yeter.
Bende 2 tane ölmeme totemi var kanka.
Tamam, bir tane de base'deki sandıkta vardı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
<clears throat> Zümrüt satılır depo arkası.
Kanka zümrütü nereye satıyorsun biliyor musun? Sercan nerede Sercan? Gel bak şu karşıda bir uçak var.
Gel gel. Sercan market var kanka burada.
Aynen. Git onlara satkan.
Nerede?
Ticarete girebilirsin. Bak şurada şurada
Market nerede?
Bu arada bak gelsene biz de bir bakalım ne var ne yok.
şurada. Aa evet.
Kanka bir evin oradaki kuleye gidelim. Oradan uçarız direkt. Abi elit
Bu arada ben ELİTRA buldum biliyor musunuz? Sercan'a vereceğim.
Hiç olmuyor.
versene aynen.
Çünkü bu anı yaşadım ben.
<laughs> Sercan demin ne oldu biliyor musun?
<laughs>
2 tane elit bulduk.
Kardeşim yanlış anlama. Dilenciyim.
<chuckles> Sercan demin 2 tane elitra bulduk. Burak'la ben uçtuk. <chuckles> Maske arkada adada kaldı.
Maske izliyor.
Bizi izliyor. Ne demiştin maske? Ama bu çok kötü ya.
Aynen.
<chuckles>
Nasıl ya?
<laughs>
Nasıl ya cidden?
Harbiden nasıl ya?
Merdiven çıkamadım ya. Merdivenden kaydım aşağıya.
Kaslarım var diye şekil.
Ulan bir dakika, beni tuzağa beklemiş.
Ha ne oldu?
Kanka burası ne böyle?
Ne oldu?
Çok kalabalık. Bir şey soracağım kanka. Şey zorluk neydi? Hard'da filan herhalde.
Bakalım.
Kolay alsana onu.
Normalde. Yok lan, uçağın içinde söylüyordu. Burada çok canavar var falan diye.
Ha.
Ne oldu? Kaldın mı orada?
Ha, böyle kaçarsınız.
He?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Eve ne olmuş?
Ben bir şey yapmadım.
Sen Oğuz'a niye vuruyorsun lan?
Kanka benim kuleme vuruyor.
Bir şey diyeceğim. Portal neredeydi? Nereden bulacaktık?
Kanka şeyde, yukarıda.
Abi baytır başarıymış lan.
Nerede orası? Ha zor değilmiş.
Oğuz bir de şey var. Sizin demirler var ya, onu Ahmet'ten alma, hep set yaptı Ahmet.
Ne? Kanka Sercan yaptı. Gözlerimle gördüm.
Demirle set yaptı bana Ahmet.
Tamam.
Görmesem inanmam yani.
Tamam bir dakika bir dakika.
<laughs>
Tamam. Demek ki ben yaptıysam neden benim üstümde değil?
Kanka benim üzerimde değil.
Lan
Ya
Şey kanka
cebe attı.
bir git ya.
elmasları almadıysanız kanka şey yapalım ya. Bir elmas kazma yapalım.
Almadık.
Şerime şerime patates.
Gel kanka gel bu tarafta.
<chuckles>
Aha.
Patates at. Ah kafam. <laughs> Ne yapıyorsun?
<chuckles> Burak'a patates atıyor.
Lan dur, kafama geliyor, atma. Kanka az gerekiyordu ya.
Kanka hayır köylü kafası vardı burada. Dur nerede?
Sen 5 tane yapsan yeter herhalde maske.
Hayır ya hayır. En alta düştüm. Burak neredeydi kanka bu obsidyenlerin olduğu yer?
Şimdi onu düşünüyorum biliyor musun? Şu şeyde uydudaydı.
Ben buldum buldum.
İleride aynen tam orada.
Şuradaydı sanki kanka.
Tam orada.
Yukarıdaydı.
Tam orada da ben şu an orayı aramıyorum.
Kanka portal şeyde ya, arının yanında bir yere gittik, hatırlamıyor musun?
Burası o zaman.
Senin adın ne?
Merhaba. <chuckles> Çalışıyoruz.
<laughs> Kanka nasıl girdin oraya? Nasıl girdin oraya?
Elytra'yla.
Ve zamanı geldi.
Uy. <laughs> Bu ne oğlum ya? Komando komando. <laughs> Tiplere bak.
Maske bak. <laughs>
Tamam ben kırıyorum şeyleri.
Kır kanka. Ben de altta
Dur kanka.
Ya orada sandık falan yok mu ya?
2-3 şomar atayım da. Bazı insanların aklı başına gelsin. Herkes haddini bilecek.
Kanka.
Ekmekle niye vuruyorsun? Nimetle vurma. Patatesmiş o. Nimetle vurma yüzsüz herif.
<chuckles>
Kanka netherite kılıç nasıl yapılıyor ya da yapılıyor mu?
Kanka Netherite'ı yükseltme şeyinden yapacaksın.
Bir dakika dur.
<gasps> Yükseltme değil.
Kanka dur, ben vurmuyorum. Ben vurmuyorum.
Kim vurdu? Kim vurdu?
Ben vurmuyorum.
Abi vurmayın.
Sercan.
Gidiyor.
Sercan vurdu vallahi.
Vallahi gitti yani.
Oyunda bile değilim ya.
Öldürün onu, öldürün.
Nasıl oyunda da yüzüyor yüzüyor arkada, tipe bak.
Kanka elmas kılıcı mı çevirmem gerekiyor?
Hı hı.
Ayda bu biraz sıkıntı.
Ya bu nedir ya?
Ne oldu?
Sandıkta iki tane elmas buldum beleş. Burak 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 çabuk tepe at bana Burak. Çabuk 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 gel.
TP.
Gel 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 gel.
Dur. Geldim.
Elmas kılıcını at. Çabuk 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 ol. Ha, enayi. Ha, pardon, alışkanlık olmuş da. Al kardeş al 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 Burak al.
Ya insan bize de verir be.
Of.
Kanka.
Of, hem de iki tane.
<chuckles> Netherite'ım yoktu kanka. Bir tane vardı.
Evet, VS isteyen koca yürekli arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. <laughs>
<laughs>
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.